Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz jimnastikçi ve girişimci Berna Aksar Nuh. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Berna Aksar Nuh. Ritmik jimnastik antrenörüyüm. Yaklaşık on beş yıldır Türkiye Jimnastik Federasyonu'nun vizeli antrenörüyüm. Bunun dışında Türk İş Kadınları Derneği'nin üyesiyim. Bu sene girişimci iş kadını olarak bir ödül aldım.
Ne güzel.
Ödüllü bir iş kadınıyım artık.
Şahane. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu konuya ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı yaşadınız mı?
Ee, şöyle ben kendimi bildim bileli sporun, jimnastiğin ve dansın içindeydim.
Hı. Ne güzel.
Çocukluğumdan beri hayalim kendi kulübümü açmak, kendi sporcularımı yetiştirmekti.
Hı. Hı hı.
Çocukluk hayalim olduğu için ve çok uzun süreli kafamda olan bir proje olduğu için, e, bir yıldır bizim okullarımız mevcut. Ona rağmen üç tane şubemiz oluştu. Çok iyi ve güzel gidiyoruz.
Şahane. Ne güzel, çok tebrikler. E, ne tarz dans?
Teşekkürler. E, bizim modern dans, K-pop dansları ve street jazz danslarımız mevcut.
Hı hı. Hı. Şahane, ne güzel.
Teşekkür ederiz.
Daha önce farklı kulüplerde çalıştınız mı?
E, ben Beşiktaş Jimnastik Spor Okulları'yla başladım.
Hı hı.
Stajımdan beri oradaydım. Birçok, e, kulüple çalıştım. Galatasaray Spor Okulları'nda koordinatörlük yaptım.
Hı.
Fenerbahçe Spor Okulları'nda da yöneticilik ve koordinatörlük yaptım. <laughs> Evet.
Bu genç yaşınıza bu başarıları nasıl sığdırdınız? Tebrikler.
Seviyorum.
Devamı da gelsin inşallah.
<laughs> İnşallah gelsin.
Harikasınız.
Teşekkürler.
Peki işiniz hakkında biraz daha detaylı bilgi vermek ister misiniz?
Tabii ki çok isterim. İnsanları yönlendirmek, bilgi vermek, e, çok mutlu ediyor beni.
Hı. Hı hı.
Çünkü, çünkü Türkiye'de jimnastik yeni yeni, e, bilinen bir branş ve çok çok önemli.
Hı. Maalesef. Hı hı. Hı hı.
Her sporun başlangıcı zaten jimnastikle olması gerekiyor.
Hı.
Çocuklar hareketleri öğrendikleri zaman birçok branşta başarılı olabiliyorlar.
Hı hı.
E, jimnastiği ve dansı sadece spor olarak bakmamak gerekiyor. Çocukların özgüvenlerinin yüksek olması, sosyalleşmeleri, disiplinli olmaları ve okullarında da başarılı olmalarını oldukça etkiliyor. Biz o yüzden her çocuğun spor ve danslı olmasını istiyoruz.
Şahane. Peki sizin en önde gelen özellikleriniz nelerdir?
Sanırım güven. <laughs> Ee, evet, güven duyulan biri olmak gerçekten çok güzel.
Ne güzel, güven duyulan biri olmak.
E, velilerimiz görüştükleri zaman, e, bazen sadece telefonla bile kayıt oluyorlar.
Ne güzel.
E, bu gerçekten bana çok büyük gurur veriyor ve gerçekten beni çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Herkesin güvenilir olduğunu düşünmesi hem güzel bir şey hem de çok fazla sorumluluk veriyor aslında.
Hı hı. Kesinlikle. Hı hı.
Ama yine de çok mutluyum.
Tabii çünkü referanslarınızı görüyorlar, yaptığınız işleri görüyorlar.
Evet, evet. Sağ olsunlar.
E, sizinle çalışan e, kişiler tavsiye de ediyor, değil mi?
Evet. Hı hı.
O yüzden e, ilişkiler uzun vadeli gidiyor.
Evet.
Bu da gerçekten son derece önemli bir konu. Peki geleceğe dair vizyonunuzdan, hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki ben Türkiye'de öncelikle jimnastiğin yayılmasını çok istiyorum.
Hı hı.
E, Türkiye'de birçok bölgede farklı şubeler açmak istiyoruz.
Hı
Özellikle köy okullarında, eee, sporun daha az olduğu yerlerde şubelerimizin olmasını istiyoruz.
Ne güzel.
Türk İş Kadınları'na girme sebebim de bunlardan biriydi aslında.
Hı hı. Hı hı.
Daha çok yayılmasını sağlamak için. Bunun dışında kendi markamı uluslararası alana taşımak istiyorum. Yurt dışında da birçok şubelerimizi açmayı hedefliyoruz.
Umarım hedeflerinize ulaşırsınız.
İnşallah.
Bu gidişle kesin başarırsınız.
Teşekkürler. İnşallah.
Böyle bu genç yaşta bu başarıları elde eden daha da arttıracaktır.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Çok tebrikler. Peki kimler bu işi yapabilir? Hangi özelliklere sahip olmak gerekir? Sizin ekibinizde yer almayı isteyecek kişilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Tabii ki biz yaklaşık bir senede yirmi antrenör olarak işlerimize devam ediyoruz.
Hı hı.
E, bizim işimiz çocuklarla olduğu için özveri ve sabır çok önemli oluyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Karakter olarak daha naif olmamız gerekiyor, daha anlayışlı olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bunun dışında benim ekibimde öğrenci olan antrenörlerim de çok var.
Hı hı.
E, bunun temel sebebi, e, buradan kazandıkları ücretlerle okullarını sağlıyor oluyorlar. Ve bu bana çok büyük sevinç veriyor açıkçası. Daha şimdiden hedeflerini belirleyen genç antrenörlerle çalışmak çok güzel bir duygu.
Harika, çok tebrikler. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Tabii ki var. E, Türkiye'de jimnastiğin yayılmasına çok önem veriyorum. Çocuklarınıza verebileceğiniz en güzel hediye gerçekten spor yapmaları. Sporla büyüyen çocuklar daha olgun, daha yetişkin olarak yetişiyorlar. Sorumluluk sahibi, bilinçli çocuklarınız olmasını istiyorsanız jimnastikle tanıştırmanızı tavsiye ediyorum.
Şahane bir mesajdı. Gerçekten spor son derece faydalı.
Teşekkür ederim.
Hem, e, ruhsal olarak hem fiziksel olarak faydası var ve disiplin katıyor, değil mi?
Evet, kesinlikle çok doğru.
Yani çünkü siz de eminim çok disiplinli bir insansınız, değil mi?
Teşekkür ederim, evet. Evet.
Yani disiplin olmadan zaten sporda başarılı olmak imkansız.
Evet, doğru.
Değil mi?
<chuckles>
Çünkü antre-, antrenmanlar var, değil mi? Sıkı antrenmanlar var.
Hı hı. Tabii ki.
Onlara yetişecek, e, tabii ödevlerini de yapacak.
Hı hı.
Dolayısıyla, e, zaman yönetimi de iyi olmalı.
Tabii.
Birçok özelliklere sizin gibi sahip olmaları lazım.
Teşekkür ederiz. Zaten istatistiksel olarak da kanıtlanmış bir şey.
Hı hı. Hı hı. Ne güzel.
Spor yapan çocuklar akademik olarak da daha başarılı oluyorlar.
Kesinlikle bu disiplin sayesinde derslerine de önem veriyor. Akademik, e, kariyerini de ilerletebiliyor.
Evet.
Sizinle sohbet çok keyifliydi.
Çok teşekkür ederim sizinle de.
Çok mersi, sağ olun. E, programımızın sonuna geldik. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz jimnastikçi ve girişimci Berna Aksar Nuh'tu. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.